aSpor. Stopere bomba iddia. Sergio Ramos. İspanya Milli Takımı ve Real Madrid'in efsane oyuncusu Sergio Ramos'un eflatun beyazlılarla sözleşmesi sona erdi. Deneyimli yıldız üç yıllık sözleşme isterken, Madrid ekibi bir yıllık mukavele önerdi. Transferde ise bomba bir iddia ortaya atıldı ve otuz dört yaşındaki futbolcuyu Galatasaray'ın da istediği belirtildi. İşte detaylar. Real Madrid ile Sergio Ramos arasında sonu gelmeyen bir sözleşme yenileme süreci yaşanıyor. İspanyol ekip kaptana, son olarak bir yıllık sözleşme ve altı milyon euro teklif etti. otuz dört yaşındaki yıldız oyuncu, eğer üç yıllık sözleşme olursa altı milyon euroya oynamak istediğini söyledi. Bu ortamda Radio Sevilla'da ilginç bir iddia ortaya atıldı. Başarılı futbolcuyu, Sevilla'nın transfer etmek istediği belirtilirken karşısında güçlü bir rakip olduğu da dile getirildi. Programda, Galatasaray'da Sergio Ramos'u Osmanlı topraklarına götürmek istiyor, denildi. Sergio Ramos'un menajerinin birçok takıma oyuncu için haber yolladığı belirtilirken Galatasaray'ın da bu takımlardan birisi olduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılı ekibin şu aşamada yıldız oyuncuyla ilgili bir tasarrufunun söz konusu olmadığı belirtildi.